Öncelikle ben TÜMAD Madencilik Tesisi yetkililerine teşekkür ediyorum. Hareket varsa bereket vardır. Onlar hareketi getirdiler buralara. Bereket de arkasından geliyor.
Çilek geldi diye seviniyoruz. Çoluğumuz çocuğumuz iş bulduk diye biz de sevindik.
Kaliteli ürün elde edeceğiz. Yani daha doğal, organik yapmaya çalışacağız bunu.
Bir eve katkı için çok önemli bir projeydi. Gerçekleşti, çok mutluyuz.
TÜMAD madencilerin katkılarıyla tekrar bu işe başladık biz. İnşallah hayırlı olur.
Bu çilekten çok iyi kazanç sağladık. İnşallah herkese hayırlı olsun. TÜMAD'a, bu projede emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz.
Bugün burada Havran'ın Çakırdere köyünde çilek üreticiliğini canlandırmak için Balıkesir Büyükşehir Belediyesi işbirliği ile Çilek Kokulu Tarlalar projesini gerçekleştiriyoruz. Ve bu kapsamda toplam 44 haneye 220 bin fide dağıtıyoruz. Ülkemizin ve bölgenin ekonomik yapı taşlarından biri olan TÜMAD Madencilik sürdürülebilir projeler üretmeye devam edecektir.